Wow, wow, wow. Güzel bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir cumartesi değil, pazar günü. Bugün pazar. Yine bizim rhinogod toplantımız var, grup toplantısı. Bir ona katılacağım. Onun için şöyle bir çıktım. İstikametimiz bugün Kızılay. Bakalım Kızılay bugün nasılmış? Benzin sabaha karşı otuz beş liraya çıkmış. otuz beş yani otuz beş biraz çok bence. Ama ne yapalım? yedi lira mı ne şey koymuşlar şimdi. O yeni kasa mı ya bu? yedi lira mı ne? Ne onun adı ya? Ö T V koymuşlar. Özel tüketim vergisi. iki liraymış da yediye mi çıkmış? Ne olmuş? Biz en güzel pozlarımızı mobeselere verdik yazıyor arkasında. Yani böyle <laughs> hep kırmızıda geçiyorsan, böyle şeyler yapıyorsan veriyorsundur bayağı mobeseye poz. Ondan sonracığıma şöyle bir şu tarafa doğru döneyim. Benzin pahalandı özetle. Benzin pahalandığı için ben birazcık mutsuz oldum. Çünkü benim arabam da çok yakıyor. Motorum da nispeten aslında az yakıyor denebilir yani bu C C'ye göre ama ya çok yakıyor sonuçta yani. altı buçuk yedi litre falan yakıyor benim bu. Şimdi yedi litre dediğinde otuz beş lira benzin olunca biraz çok oluyor yani. Ay ay. Bugün yine tabii ki konuşacak bir konum yok. Ama şeyi merak ediyorum. Kızılay'a gittiğimde eğer varsa bir reflektör almak istiyorum. Şu üste giyilenlerden, şu sağa sola fotoğrafını koyarım düşündüğüm şeyi. Hani böyle yelek gibi olandan değil de böyle ip gibi olanlardan falan var böyle. Onlardan hani böyle giy çıkar olayı kolay olan. Çünkü bazen karanlığa kalıyorum istemesem bile. Çok istemem karanlıkta motor sürmeyi. Çok sevmiyorum da geceleri sürmeyi. Özellikle şehir içinde. Özellikle hafta sonu ve şehir içinde. Çünkü hafta sonu ve şehir içi olduğunda zaten sakat olan trafik iyice kaos ve alkollü sürücü kombinasyonuna birleşiyor. Burada yine bir hengame var. <clears throat> Ee, öyle olduğu için akşamları kalmayı hafta sonu özellikle çok sevmiyorum. Bir de paso polis molis çeviriyor. Ya çevirsin hani bizim her şeyimiz tam da yani yine de duruyorsun, montla bekliyorsun, hava sıcak. Onlar da görevini yapıyor tabii de yani. Kaskı çıkarıyorsun, eldiveni çıkarıyorsun, ruhsatı veriyorsun. Ana ruhsat evde kaldı lan. Gerçi neyse şeyden gösterebiliyorum galiba. <laughs> Ruhsatı veriyorsun deyince aklıma ruhsatı yanıma almadığım geldi. Neyse. E-Devlet'ten görünebiliyor zaten. Baksana otuz dört elli üç diyor benzine ya. Ulan daha dün yirmi yedi falan diye sövüyordum ben. otuz dört oldu. Benzin daha da artacak gibi görünüyor sanki. Yani inşallah artmaz da artacak ama yani bunu inşallah maşallah yok galiba esasında. Neyse şimdi Kızılay'a doğru gidiyoruz bakalım. İncek Kızılay arası yaklaşık böyle. Sen ne yapıyorsun la? Bir sola geçiyorsun, bir sağa geçiyorsun. Sinyal veriyorsun, geçmiyorsun falan böyle bir enteresan hareketler. Bak şurada Renault Zoe. Bu araba Clio'nun elektriklisi gibi bir şey. Yani tabii ki değil de tip olarak diyorum. Benziyorlar birbirlerine, andırıyorlar. Bak şu sürücü kurşu sola dönecek herhalde. Biz şurada biraz durursak güzel olabilir. Ee, Eskişehir yolu üzerinden gideyim diyorum Kızılay'a. Jiglemiz kapalı mı? Kapalı. Benim cebimde ne var? Yüzüğüm var. Cüzdan bende. Bende her şey bende. Tamam. Ay. Oy bak şurada kaza olmuş şimdi. Hmm. Kim kime çarptı acaba? Bu nasıl bir kaza yapmışlar ya? Çok enteresan bir kaza olmuş.
Yani sanki Volvo bir anda durmuş da o da böyle dön yanından sıyrılmaya çalışıp acele ediyormuş da o durunca o da ona küt diye vurmuş gibi bir izlenim yarattı bende ama bu tabii öyle değildir kesin. Bendeki izlenimler genelde doğru olmayabiliyor. Ana lan mikrofonun pomponu çıktı, kaskın içinde uçuyor lan şu an sağa sola. <laughs> Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Ben onu nasıl alacağım oradan? Neyse. Şimdi hiç riske girmeyelim de. Kaskın içinde bir sola gidiyor bir sağa gidiyor lan, çok komik oldu. Şu mikrofonun ucundaki <laughs> pompirik var ya o. Neyse şu ışıkta durunca bir almaya çalışayım bakayım. Şimdi bak solumdaki Mini Cooper iyi bari yani aptalca bir şey yapmadı. Ben böyle yardırıp kamyonun oraya geldiği anda bir anda sağa kırar falan gibi düşünmüştüm ama yok, yapmadı. Büyük ihtimalle zekası olan bir insanmış. Zekası olmayanlar çünkü bu az önce bahsettiğim şeyi yapıyorlar. Enteresan enteresan hareketler. Lan ağzıma girdi şey. <laughs> Pompon. Şimdi buradan sola dönenler olacaktır. Biz şöyle ufaktan sağa geçelim. Şu abimiz geçsin. Tamam, şuradan çıktığımıza göre. Ya şu pompon ne yapacağız oğlum? Bu uçuyor içeride. Şey gibi oldu şu. Çocukların böyle bir oyuncağı oluyor ya, içinde su var. Basıyorsun da içinde halkalar uçuşuyor. Halkaları bir takım direklere denk getirmeye falan <laughs> çalışıyorsun. Pompon şu an içeride öyle geziyor. Çok saçma ya. Neyse. Dur şu kenarda bir durayım ben ya. Öyle olmayacak. Nerede durayım? Gölge de yok. Şimdi güneşin altında dursak yanacağız yani. Bu güneşin altında bu montla durursam yanarım. Giderken yine iyi kötü böyle rüzgar rüzgar esiyor. Güzel oluyor onlar. Bak şurada terste duran biri var. Ne o? Radar lan. Vay. Oğlum ben bu şeyi anlamıyorum. Radarı niye polis arabalarının arkasına takmıyorlar lan? <laughs> Çok saçma değil mi önde olması? Çok bariz yani. Zaten tuzak kuruyorsun oraya. Normalde devlet vatandaşına tuzak kurmaz diye bir yasa mı öyle bir şey vardı galiba. Birisi hatta öyle radar ibaresi olmadan bana ceza kestiler falan diye dava falan açtıydı. Kazandı mıydı neydi öyle bir... Ve sonuçta da şey çıkmıştı işte, devlet tuzak kurmaz vatandaşına. Yani öyle radar olduğunu söylemek zorundadır falan gibi bir şeye bağlanmıştı gibi hatırlıyorum. Ancak şu anda şey, adam bayağı oraya hiç radar madar tabelası belki koymuştur şimdi, günahını almayalım da genelde koymuyorlar ve direkt Çok da iyi yapıyorlar. Millet akıllanmıyor çünkü. Lan ağzıma gire gire. Bizim millet böyle yani. Hayvan gibi ceza kesince akıllanıyor yani. Hele biraz da parası varsa. Bak şu mesela. Ya kırmızı yanıyor zaten. Böyle bastın da ne oldu? sıfır altı Y R N. Bir de kırmızıda döndün. Yani. Kırmızı döndün. Hatalı solladın. Yemediğin hart kalmadı. Arabada da çocuğun mocuğun var bir de yani. Sorsan aile babasıyım ben der. Çocuğumu seviyorum der. Bu ev nasıl böyle incecik ev lan? Sanki render alırken yarısı çıkmamış gibi evin. <laughs> Allah ağzıma girdi. Aha. Ağzından çıkardım. <laughs> Şunu cebime koyayım bari de. Tabii ses büyük ihtimalle ya bu pompon iyi kötü bir işe yarıyordu galiba. Ses muhtemelen şu an şey olmuş olabilir. İnşallah cebime koyabilmişimdir. Eldivenle hissedemiyorum çünkü. Ee, ses bir miktar daha belki de gürültülü geliyordur şu an. Yani buradan da şeyi anlamış oluruz. Bu pompon bir işe yarıyor muymuş, yaramıyor muymuş? Onu da anlamış oluruz bu sayede. Ve tabii ki bir Emre klasiği kırmızılardan yakalanmak. Ya sen orada duruyorsun şimdi mendilci kız. Ben oraya girersem senle sıkışırız orada, olmaz. Ben o yüzden şuraya gireyim şöyle. Burada şöyle güzelce durayım ben. Ya bugün de normalde hanımla motor sürecektik, gezecektik böyle. Normalde cuma akşamı sürelim dedik. Tamam mı? Cuma akşamı bir işimiz çıktı. Cumartesi süreriz dedik. Cumartesi at yarışı izlemeye gittik. <laughs> O yüzden gidip <laughs> süremedik. Ben de demiştim ki ya tamam neyse bugün hani binemedik. Dün yani diyorum bunu. Bugün binemedik, yarın gezeriz tozarız demiştim. Ama maalesef öyle olmadı. Maalesef ben toplantım olduğunu unutmuşum. Kırmızı yanarken niye korna basıyor acaba bu arkadaş? Bir de darlıyor falan böyle. Niye acaba? Kırm ben renk körü mü oldum? Ben mi göremiyorum? Oğlum burada kırmızı yanmıyor mu lan? Niye herkes gidiyor? Ben de şuraya gideyim mi şöyle?
Aa, bu bir M S X yüz yirmi beşe benziyor. Değil, Yuki'ymiş. Bak bu ne? Kawasaki V N, V N sekiz yüz olabilir bu motor. Veya V N altı yüz ama V N olduğu belli. Egzozlarını beğenmedim kardeş. Vay mühendis beymiş. Sırtında öyle yazıyor. O da herhalde bir kanal sahibi falan olabilir. Belki. Bilemiyorum. Motorun rengini beğendim. Rengin güzel. Egzozunu beğenmedim. Motorun sesi güzel. Sesini beğendim. Motorun genel... <laughs> Sanki bana neyse değil mi? Adam diyecek lan sana ne? Ama kondisyonu falan güzeldi motorun. <clears throat> Ben bir tek uzun yolda böyle ekipman giyiyordum. Şehir içinde giymiyordum pek. Ama işte aslında orada da giymek lazımmış. Allah çok pis çukura düştü vallahi. Çok pis çukura düştü. Bak onda da kamera vardı. O da kesin benim <laughs> hakkımda atıp tutuyordur şu anda. <laughs> Olabilir. Ben buradan çıkacağım. Görüşürüz kardeş. Sen galiba Şaşmaz'a doğru gidiyorsun. Yani Şaşmaz'a gitmiyordur tabii de. O istikamette demeye çalıştım. Bu virajı seviyorum. Bu viraj böyle bir tatlı tatlı viraj. Tam böyle bir de kırk ile elli ile falan dönerken bana keyif veriyor. Mesela Racing'çi bana der ki şimdi lan kırk ile viraj dönüyorsun. İşte vay efendim viraj diyorsun falan diyebilirler. Desinler, haklılar da. Ben o kadar iyi viraj <laughs> yapabilen bir adam olduğumu düşünmüyorum. Motorumun da buna çok uygun olduğunu düşünmüyorum. İkisi birden uygun olsa bile asfaltın buna çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Birçok şeyi düşünmediğim için risk faktörünü minimize edebilmek adına yapabileceğim en az yatışları yapıyorum ben. En az yatış yapmak için de en olabilecek düşük süratte girmeye bakıyorum. Dolayısıyla Yavaş gitmek keyifli bu motorda zaten. Ama şeylere de asla kızmıyorum. Racing, Naked, ne bileyim ben, Touring, Enduro. Bu motorlarla gidenler böyle nispeten görece bir tık daha... Bak burada birisi sıfır çizmiş yolun ortasında. <laughs> Lastik izleri duruyordu. Nispeten atıyorum ben şu an seksenle gidiyorum mesela. O adam burada sallıyorum yüzle gitmek istiyor. Bunun sebebi adam içinde böyle bir Apache olduğu için değil. O motorlar, o motorlar öyle arkadaş. O motorlar öyle gitmek istiyor. Motor öyle istiyor ya. Senin ne istediğinin çok bir önemi yok. Sen kendi istediğini bir darlarsın, iki darlarsın. Bir yerden sonra motorun istediğini yapmaya başlıyorsun. Bak gerçekten böyle bir şey var. Ben mesela sakin sürerim genelde. Sürat yapmam, sürate alışkın değilim. Bir arkadaşımın M T yedisi vardı. Ver lan dedim, bir tur bineyim şuna. Al dedi kankam, senden değerli mi? Ben bir aldım motoru. Oğlum bir açtım gazı. Benim bunun, bununla hiç öyle gitmiyor ki bu. Bu gidiyor da bu yani iki yüz ellilik bir yarış motoru yani R yirmi beş falan gibi gidiyor. Yok ondan daha iyi gidiyor. Videom var. Haldun'a Haldun'la bir kalkış yapmıştık. Yollardaki acemi. Benim de debriyaj balatam bitikti. Ona rağmen ona rağmen nasıl yendim yani Haldun? <laughs> Şaka bir yana bunlar iki yüz ellilik motor gibi gidiyor. Bakma böyle hayvan gibi motor bloğu var falan diyorlar da ya. Beygir meygir yok bunlarda. elli beygir mi kırk beş beygir mi ne beygir var. Yani ağır bir de hayvan gibi ağır olup az bir şey beygir, it gibi C C olunca ha, torku yüksek. Şu arabayla yakındır torku yani kilogram başına böldüğünde, ama hatta daha çoktur belki. Ama gel gelelim beygir falan olmadığından gitmiyor motor öyle hızlıca. O yüzden ben de hep yıllar boyu ben hep chopper sahibi oldum. Honda Shadow'um vardı bundan önce. Ondan önce Hyosung'um vardı bir tane G V iki yüz elli falan, böyle hani hep böyle chopper ve gitmeyen motorlara bindiğim için. Bu arada G V iki yüz elli ile bu <laughs> neredeyse aynı gidiyor galiba. Yani tabii aynı değildir. Bu belki biraz daha gider ondan, şaka bir yana da. Acayip gidiyordu o motor. Yani ben onda yüz kırkı falan böyle görüyordum yani. İnanamıyordum nasıl görüyorum diye. Yani ya kadran bozuktu ya da görüyor gerçekten. Ondan sonracığıma ben aldım bu arkadaşım M T yediyi. Oğlum gazı bir açtım. Tabii elimde ayarı var benim, öyle mal gibi kafama geçirmem motoru yani, inşallah geçirmem hayatımın hiçbir döneminde ama korkuttu. Ama bir yandan da nasıl hoşuma gitti lan, böyle bir gidiyor bir de yatıyorum şöyle falan, böyle oturuşum oturuşu da bir enteresan onların. Ben burada baksana sadrazam taşağı gibi yatıyorum burada. Adam orada öyle değil, adam orada böyle dertli, bacağını sıkıyor şöyle, depoyu tutuyor falan. Benim şu koruma demirim varken ayağımı koyuyordum ben şöyle şöyle gidiyordum. Şu an koruma demirim yok. Krom'da. Krom'dan çıkınca taktıracağım.
Ondan sonracığıma zaten böyle bir mermi gibi duruyorsun. O zaten seni bir tribe sokuyor fakat ön fren kullanmak insanı biraz daha ürkütüyor o pozisyondayken. Çünkü böyle şey gibi hissediyor insan kendini. Yani ya bilmiyorum ne gibi hissediyor da korkuyor. Ben korktum mesela. Ama iki yüz, iki yüzde gördüm hemen. Daha dördüncü vitesteydim ki ben öyle redline medline da yapmadım. Az bir şey şöyle açınca yüz seksen, yüz doksan, iki yüzler çok rahat görülüyor o motorda. Korkutucu. Bence korkutucu yani ama korkuyorum bir yandan. Beynimde bir ses şey diyor, oğlum ne yapıyorsun lan? Hani bak şu hareketlere bak. Dayı sen ne yapıyorsun gözünü sevdiğim ya. Allah'ım yarabbim. <clears throat> Neyse. Ee, ne diyordum? İnsanı yoldan çıkarıyor işte o şeyler. Özellikle sıralı iki silindiri böyle biraz beygiri olan. Bak tam dediğim mevzu bak. Bu çocuk mesela Apache çocuk olmadığına eminim. Tam tanımam etmem bilmiyorum da. Yüzle gidiyor diye tabii ki Apache değil ama yani o motor o devirlerde güzel gidebiliyor. Mesela herif dörde atıyor atıyorum. dörtle sallıyorum seksenle gitmesi güzel ya, adam beşe attığında yüz olmazsa motor ya çekmiyor. O nasıl çukurdu la öyle? Oğlum Eskişehir yolunun orada da çukur mu olur la? Bak ben bu adamın sol tekerinden veya sağ tekerinden gidiyor olmasaydım o çukura düşerdim. Ben mutsuz olurdum yani. Biraz canım yanardı. Şu minibüsçü de katil gibi takıldı peşime ya. Manyak mısın birader? Şeritte gidemiyor mu lan? Burası Dumlupınar Bulvarı. Namı diğer Eskişehir yolu. Buraya Dumlupınar Bulvarı diyen bence hiç kimse yoktur. Bence yani yoktur. Varsa da Ankara'ya yeni gelmiştir falan. Burası Eskişehir yolu. Şu an Kızılay istikametinde gidiyoruz. Buralarda böyle Danıştay, Sayıştay bir şeyler falan var. Arkada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı var solda. Şimdi bu adam bir anda önüme kırabilir gibi hissediyorum. Yapmadı öyle bir şey. Neyse ki. Şu ilerideki pembe bina Milli Kütüphane. Çok güzel bir kütüphanedir orası.
Oy oy. Vallahi tünelin altı çok karanlık diyor. Ha, gündüz olduğu için ışıkları mı yakmıyorlar acaba? Öyle bir şey mi? Gündüz bile karanlık yani tünelin altı çünkü. Daha güzel bir scootercı abimiz var. Devam edelim şöyle. Bak bayrak yere düşmüş. Arkamda adam olmasa durup alırdım vallahi. Oğlum bu nasıl karanlık lan? Şimdi tabii videoda belki o kadar fark edilmez karanlık. Ama insan gözü şey oluyor ya böyle ışıktan karanlığa girince bir süre tam bir göremiyorsun. Bir de benim vizörde de güneş vizörü de var ayrıca. Onu açtım o yüzden göremedim çünkü önümü. Hani dersin ki lan ana yol ne olacak? Al az önce gördük. Ayağım gibi çukur vardı yerde. Ha, oraya düşsen motoru devirmezsin belki ama ya ciddi zarar da görebilirsin. Benim de jantlarım falan tel jant. Ön jantım tel jant, arka jantım full kapalı. Ve tel jantın akordu bozulabilir ve o da para yani. Bizim ülkemizde her şey para. Şu an bir kere vın yaptım. O mesela yaklaşık on yedi kuruş. Oğlum kaldırıma gireceğim. Ne yapıyorsun la Samsun? Ee, ya da şuradan gideyim ben ya. Akay'dan gidecektim de Akay'dan çıkmayayım boşuna. Atatürk Bulvarı'ndan. Oğlum ne kaygan lan orası öyle. Çok sakat. Bak bu köprülerin altında su akıyor bir yerden. Nereden akıyorsa. Yani tavandan köprünün zemini tam da viraja akıyor. Yani şu yukarıdakinde de öyle. Ulan nereden akıyor bu su arkadaş? Belli ki bir yerde bir kaçağınız var. Yaptırın la. Yaptırın da biz de ölmeyek la. Bak Mokka ya. Şu arabayı bayağı seviyorum. Sen geç. Sen bu arabayı sevdiğim için sana yol verdim kardeş. Mokiş. O da çingen çıktı arkadaş. Herife yol verdik. <clears throat> Şimdi buradan sağa döneceğiz. Burası Meşrutiyet. Meşrutiyet deniyor buraya.
Meşrutiyet Bulvarı olsa gerek. Veya caddesi mi? Bilemiyorum. Burada yayalara yol verelim. O polis gelmiş. Bunlar herhalde ikisi de yabancı olduğu için biri Eskişehir plaka. Yazık olmuş, ikisi de yepyeni araba. Kim bilir kaç para verdiler. Ama kaskoları falan vardır muhtemelen. Yok, kaskolar falan, sigorta migorta da ne bileyim. Ya adam kanser ediyor arkadaş. Benim arabaya vurdular geçen. Geçen dediğim Nisan'da, hala da şey gelmedi bana. Arabayı yaptırma zımbırtılarının evrakları falan. Onu bekliyoruz yani. Hmm, burası kahveciydi, değişmiş burası. Başka bir şey olmuş. İyi bakalım.